Merhaba arkadaşlar. Python ile eğitim serimize devam ediyoruz. İkinci videodayız. Önceki videomuzda programımızı kurmuştuk. IDE'mizi hazırlamıştık. Spyder'ımızı açıyoruz arkadaşlar. Spyder'ımızı açtığımız zaman bize karşılayan ana ekranda arkadaşlar. Bu kısımda kodlarımızı yazıyorduk. Alt kısımda konsol kısmında sonucu görebiliyorduk. Şurada projenin kayıtlı olduğu yer yazıyor arkadaşlar. Buradan adresi değiştirebilirsiniz. Yeni bir dosya oluşturalım. New diyorum burada. Yeni bir dosya oluşturdu. Bunu kaydetmek için buna basabilirsiniz ya da Ctrl S diyebilirsiniz. Burada nereye kaydetmek istediğimizi soruyor. En son bu adrese kaydetmiştim. Gene buraya kaydedelim arkadaşlar. Dersler 2 diyeceğim. Kaydet diyorum. Şimdi burada önceki şu kısmı kapatıyorum. Değişiklikleri kaydetmek isteyip istemediğimi sordu. Şimdi projem bu şekilde geliyor arkadaşlar. Ekranı bu şekilde temizliyorum. Konsol kısmında arkadaşlar aşağı kısmında varsayılan tanımlamalar var. Sürümü ve diğer bilgileri belirtiyor. Konsolu temizlemek isterseniz sağ tıklarsınız konsol kısmındayken. Clear console derseniz konsolu temizler arkadaşlar. Burada örnek verelim. Print diyelim. Merhaba dünya diyelim arkadaşlar. Çalıştırdığımız zaman, şurada çalıştırdığım zaman burada konsolda sonucu görüyoruz. Tabii kaç defa yaparsak bunu adım adım gösteriyor bize. Merhaba dünya. Tekrar print diyelim. Yani bir mesaj veriyoruz ekrana. Yazılım dünyası diyelim. Tekrar çalıştırıyorum. Burada iki tane satır gördük. Eğer sadece şu satırın yazılmasını istiyorsak bu kısımdayken, imleç bu kısımdayken şuna basarsanız şu seçeneğimize sadece o imlecin olduğu satır yazar ya da alt üsttekine imleci koyuyorum. Bunu çalıştırıyorum. Bu şekilde görüyoruz. Ancak bu seçeneğimiz tamamen baştan sona derleyecektir. Tabii burada aşağıdaki konsol kısmında şöyle bir durum da var. Önce temizleyeyim. 2 artı 3 enterladım. Bu bize sonucu verebilir. Yani burada da kodlar yazılabilir. Bazı basit hesaplamaları burada yapabiliriz. Ancak bizim kodlarımız tabii yukarıda kaynak dosyamızda yazacağız kodlarımızı. Değişken tanımlamayı şu şekilde yapabiliriz. Sayı dedik 10. Bu bir integer değişken arkadaşlar. Biz bunu tipini girmiyoruz. Önceki eğitim serilerinde C, C++, Java gibi derslerde burada tipini belirtmek zorundaydık. Integer, float gibisinden. Ancak burada biz bunun tanımlamasını yapmıyoruz. Tip belirlemesini yapmıyoruz. Ancak burada imlecin bulunduğu nokta önemli. Mesela şurada kırmızı bize uyarı veriyor. Bu şekilde ileriye taşıyamazsın diyor. Satırın başından başlamak zorundayız. Şu an kırmızı uyarı gitti gördüğünüz gibi. Şu an bir değişkenimiz, sayı isminde bir değişkenimiz var. İçerisinde 10 değerini tutuyoruz. Bunu ekranda görelim isterseniz. Sayı değişkenimizi ekranda görelim. Çalıştırdığımız zaman sayımızın 10 olduğunu görüyoruz. Tabi biraz büyütmek için ne yapıyordum? Konsoldayken kontrolle birlikte mouse'un tekerleğini ilerletirsek konsol bu kısım büyüyor. Konsol ayarlarında buradan Tools'taki Preferences kısmından yapıyorduk. Şimdi burada yapacağımız değişkenleri sayı 1 diyelim isterseniz buna. Sayı 2 diyelim. Buna da 20 olsun. Noktalı virgül koymaya gerek yok. Ancak koyarsak da bir hata vermeyecektir. Burada sayı 1 artı sayı 2'yi toplayalım arkadaşlar. Bir çalıştırıyorum. Evet. Şimdi burada bunların integer olmasını Python arka planda otomatik yapıyor. Yani sayısal bir değer olduğunu. Ancak şöyle bir değişken daha tanımlayalım. İsim 1 eşittir çift tırnakla Mehmet yazdım. İsim 2 Ahmet dedim. Şimdi burada toplama durumunu bir görelim. Print isim 1 artı isim 2. Bu durumu görelim. Çalıştırıyorum. Burada da arkadaşlar isimleri yan yana yazma amaçlı kullanılıyor. Tabi burada nokta değil de virgül kullanırsak ne olur? Şuradaki durumu görmeniz için yapıyorum. Python bizim için otomatik olarak bir ara boşluk atıyor virgül koyarsak. Burada tabi print'i gördük. Ekrana yazdırmayı, değişkeni tanımlamayı, değişken tiplerini daha sonraki videolarda göreceğiz. Sayısal değişken tiplerini ya da string değişkenleri ya da diğer dizi şeklinde olan değişken tiplerini ilerleyen videolarda göreceğiz arkadaşlar. Bu videoyu burada bitireyim. Yeni bir dosya oluşturduk. Konsol kısmında sonucu gördük. Bir sonraki videoda buluşalım arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar.